Namaz psikiyatrik bir tedavidir. Çünkü Allah'la günde 5 defa irtibat kuruyor. Namazı huşu içinde kılan bir toplumda psikiyatrik hastalık olmaz. Dünya stresti, depresyondu, can sıkıntısıydı. Adeta psikologların kapısına yığılmış durumdalar. İnsanlar o depresyondan, stresten kurtulmak için kimyasal haplarla tedavi arıyorlar. Doktor dinliyor, dinliyor, dinliyor. Sonra diyor size bir ilaç yazacağım, bunu kullanın, sakinleşeceksiniz. Şahıs artık o ilaçları kullandıkça bağımlısı haline geliyor. Ya diyor bir tane atıyorum diyor, böyle kendimi kuş gibi hissediyorum. Bütün stresim gidiyor. Ama hapı yutmadığım zaman millet diyor etrafımdan kaçmaya başlıyor. Ona bağırıyorum, buna bağırıyorum. Ne zaman ki hapı atıyorum teskin oluyorum, rahatlıyorum diyor. Namazı ikame et. Namaz senin o muhtaç olduğun huzuru, itminanı sana verecektir. İlaç kullanmana gerek kalmadı.